Evet sevgili seyirciler, bir amatör spor programında daha birlikteyiz. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli evlatlarımız, çok kıymetli antrenörümüz var. Atıcılık sporunu konuşacağız. Kayseri'de atıcılığın neresinde, Türkiye atıcılıkta dünyada nerede, onları hep konuşacağız. Kayserimizde yetişen sporcularımızın nedenli faaliyetlerde bulunduklarını konuşacağız. Ben antrenörümüz Serkan Ekici Beyefendi'ye hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim.
Yine bizim sporcularımızdan Tuğba Bugur kızımıza hoş geldiniz diyorum. Diğer taraftan İbrahim Özel evladıma da hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sevgili hocam, çok büyük dikkat isteyen, hedefe odaklanmak isteyen müthiş bir spor yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Sizi tanımak istiyoruz. Buyurunuz efendim.
Ben Serkan Ekinci, Kayseriliyim. 2015 Karadeniz Teknik Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu mezunuyum. 2019 yılından beri de Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde antrenör olarak görev yapmaktayım. Memur babanın çocuğuyum. Bu işe gönül verdik. Çocuklarımızın iyiliği için, işte onların başarılı olması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah Rabbim başarılarınızın yanına başarılar katsın diye dua ediyorum.
İnşallah.
Kızımızı tanımak isteriz, Tuğba kızımızı. Sizi tanımak isteriz. Buyurunuz efendim.
Ben Sivaslıyım. Tuğba adım. Atıcılık sporuna 4 yıldan beridir yapıyorum. Geçen seneden bir ilk 8'e girmişliğim var, finale girmişliğim var. 3. olarak çıkmıştım.
Elhamdülillah.
İnşallah daha başarılı olmayı diliyorum kendimden.
İnşallah milli takımda birçok başarıya imza atmanızı tavsiye ediyoruz, dua ediyoruz.
İnşallah hocam.
Yine İbrahim Özel evladımızı tanımak isteriz.
Mert İbrahim Özel ismim. Kayseriliyim. Bu sporu 3 senedir yapıyorum.
Nerede okuyoruz? Lise mi?
Final Özgün Lisesi'nde okuyorum.
Özgün Lise'de okuyorsun.
Özel lisede.
Maşallah, tebrik ederim.
Türkiye üçüncülüğüm, dördüncülüğüm var. Tom sporcusuyum.
Maşallah.
Dum.
İnşallah devam edeceksin. Olimpiyatlarda inşallah katılırsın diye dua ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok şey merak ediyoruz atıcılıkla alakalı sevgili seyirciler. Şimdi Kayserimiz müthiş bir spor şehri. Sağ olsun valimiz, belediye başkanlarımız, Gençlik Spor İl Müdürümüz Ali İhsan Kabakçı Bey ve tüm ekibi sporun gelişmesi, gençliğin önünün açılması konusunda müthiş gayretleri var. Bu bakımdan bu dikkat isteyen ve hedefi vurmanın coşkusunu yaşamakla birlikte hedefi vuramamanın, yeniden vurma özlemini yaşayanların gayretli olduğu bir branşı konuşacağız. Hocam, atıcılığı bize anlatır mısınız efendim?
Atıcılık sporu ateşli ve havalı olmak üzere işte tabancası, tüfeği birçok alt disiplinle beraber birden fazla yaş kategorisinde olan bir branş. Ülkemizde aktif şekilde yapılıyor. Çok iyi sporcularımız var. Bundan haricinde işte Atıcılık ve Avcılık Federasyonu'nun kendi bünyesinde gene plak, trap, skeet atışları var.
Şu an biz sadece Kayseri'de havalı kısmını yapabiliyoruz. Havalı silahlarda yoğunlaştık. Belli bir başarı elde ettik. Minikten işte 10, bizde başlama yaşı 10 yaş. 10 yaşından işte 20-22 yaşına kadar işte sporcularımız var. Kapımız sabah herkes açık. Bekleriz.
Yoksa biz gelsek yapabilir miyiz? 50 yaşında, 60 yaşında insanlar sporu yapabilir miyiz efendim?
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Yani tabii kesinlikle. Çünkü federasyonun müsabakalarında bu işe gönül vermiş, çok eskiden gelen, çünkü nasıl söyleyeyim, farklı bir tutku. İnsanlar ona kendini kaptırıyor. İşte 55 yaşında, 60 yaşına gelen işte büyüklerimiz var. Her müsabakada görüyoruz kendilerini. Gördükçe de böyle insan şevkleniyor.
Maşallah.
Yani her yaşa açık, öyle söyleyeyim.
Evet.
Başlama yaşımız 10. Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesinde yapıyoruz. Yeni başlayanlar için il spor merkezleri kursları buna çok uygun. Yani buradan başlayabilirler. İşte minikler, işte yıldızlar, gençler ve büyükler kategorisinde 4 farklı kategori var. İşte kızlar, erkekler diye ayrılıyor. Takım yarışmaları var.
Evet.
Yani böyle. <laughs>
Ferdi de var, takım da var değil mi?
Ferdi de var, takım da var.
Takım da var. Çok güzel. Ben inşallah detayları sonra tüm kategorileri soracağım hocam. Çok teşekkür ediyorum. Yine Tuğba kızımıza dönmek istiyorum. Spora gelmeden önce hayat standardın nasıldı? Sporla tanıştıktan sonra hayat standardın, ailedeki durumun, okuldaki durumun nasıl oldu? Onları özetleyebilir misiniz?
Öncelikle bir uğraşım yoktu. Yani öyle sadece okula gidip geliyordum. Atıcılığa başladıktan sonra hayatımda gerçekten hem farklı insanlar tanıma fırsatı buldum. Farklı bir branştı, hiç kimse bilmiyordu. Bu branşta yükselince insanlar da öğrenmeye başladı. İnsanlara da branş tanıtmaya başladım.
Evet.
Branşta yükseldikçe hedeflerim de büyüdü, hedeflerim de arttı. Okuldaki başarım arttı. Tanınma kapasitem arttı mesela. Kendime özgüvenim arttı. Çok motivasyon ve özgüven verici bir spor.
Peki hedefe odaklanmada ilk başladığınla şimdinin arasında ne kadar fark oldu? Hedefe odaklanmada.
Çok fark var.
Değil mi?
Mesela duruşunuzdan, tutuşunuzdan, tetiği ezişinize kadar çok dikkat gerektiren bir spor.
Evet.
İlk başladığımda daha ne olduğunu bilmiyordum sporun ama böyle bir 3-4 yıl geçtikten sonra şu an bir yol kat etmişim. O yollarda çok engebelerle karşılaşmış olsam da çok dikkat gerektiren bir spor gerçekten.
Evet.
Özellikle kitap okumanın çok etkisi var.
Çok
İletişiminizi de çok arttırıyor.
aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Sporla ilgilendikten sonraki hayat standardınızdaki değişiklikleri bize anlatabilir misiniz İbrahimciğim?
Çok bir değişiklik olmadı benim hayatımda. Önceden de bu tür sporlarla ilgileniyorduk zaten, hobilerimiz var. Çeşitli dallarda.
Evet.
Çok bir fark olmadı benim için.
Ama zaten toplumun içindeydim ve sporun içindeydim.
Evet.
Buna yoğunlaştım.
Benzer spor dallarındaydım.
Tamam.
Aynısında değil.
Peki hedefe kenetlenmede, ayaklarının yere basmasında, çabuk karar verebilmede çok faydası oldu mu? Ne diyorsun?
Tabii ki.
Okulda da faydası oldu mu?
Tabii ki.
Okul hayatınızda artıya götürdü mü size?
Evet. Kesinlikle.
Evet, çok güzel. Bu mükemmel bir şey. Her gencin muhakkak bir spor branşında vazife yapmasını tavsiye ediyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hocam, biz şimdi çocuklarımızı aldık, getirdik. Mesela benim diyelim hiperaktif bir torunum var.
Evet.
Onu getirdim 10 yaşında. Ne gibi faydalar oluyor? Yani bilimsel yönden bize anlatmanızı isterim. Yani çocuk odaklanamıyor, ders dikkati dağınık. Yani bu çocuklara faydası olur mu bizim atıcılık branşımızın? Ben bunları öğrenmek isterim doğrusu.
Evet. Özellikle zaten böyle pedagoglardan falan çocuklarla ilgili hani bu hiperaktivite, işte disleksi gibi durumlarda işte atıcılık, okçuluk gibi böyle odaklanmanın daha yüksek olduğu, konsantrasyonun üst düzeyde olması gereken branşlara yönlendirilmesi konusunda işte hani pedagoglar genelde teklifte bulunuyor.
Evet.
Şimdi şöyle bizde bir kere yüksek motivasyon, yüksek konsantrasyon istiyor. Örnek veriyorum mesela bizim tetik ağırlığımız 500 gram. Normal tabancalardan çok çok daha hafif. İşte birinci boşluk dediğimiz işte birinci duvar var. İstinat boşluğu derler halk dilinde. Onu aldıktan sonra bile çocuk yeri geliyor düşüremiyor tetiği. Eziyor, eziyor, eziyor ama düşmüyor. Bu çok yüksek konsantrasyon isteyen bir şey. Yani odaklanma bizde çok üst düzeyde.
Evet.
Çocukların hem sosyalliği hem odaklanması konusunda sporun genelliğinden ziyade işte bizde birazcık daha işte yükseliyor, yükseltiyor yani.
Aynen. Doğru. Bir kere hedefe kenetlenmek, hedefe odaklanmak, hedefi tam gönlünün ucuna alabilmek, ondan aynı hedefte olabildiğini hissedebilmek, bunların motivasyonu çok önemli herhalde.
Evet. Evet, ritüel dediğimiz bir şey var. Mesela sürekli aynı şeyi yapan, mesela üst düzey elit sporcular var, bu işi yapanlar. Nefes almasından, işte kafa hareketinden, el hareketinden her şeyi ritmik. Yani öyle bir frekans oturmuş ki sürekli aynı şeyi yapıyor. Bu yüksek konsantrasyon, odaklanmayla olabilecek bir şey. Zaten onu yakalayan sporcular artık pik atıyor.
Dünyada, Avrupa'da dereceler yapıyorlar.
Tabii pik atıyor, evet.
Ben dünyadaki yerimizi falan bir sonraki seansta soracağım. Kızıma dönmek istiyorum. Başta dediniz ki ben ilk geldiğimdeki hedefe odaklanmamla şimdinin arasında çok fark oldu. Bu senin derslerine de faydası olduğunu beyan etmiştin.
Evet.
Peki Bu bizim atıcılık diye bahsettiğimiz branşta hedefi vurmayla vurmamanın arasında gitgelleriniz oldu muhakkak, değil mi?
Oldu tabii ki.
Peki bunu bir hayat felsefesi haline dönüştürebildiniz mi? Mesela bazen ben soruyorum judoculara olsun, bazı muay thai'cılara olsun veya wushu yapanlara. Yere düştükten sonra kalkmanın hazzını yaşadınız mı diye soruyorum onlara. Hocam diyorlar bir kere düştük, kalktık, bir daha düşmemeye kendi kendimize gayret edindik. Sonraki antrenmanlarda yüklendik kendimize. Bu hedefi vurmayla vurmama arasında o çizgiyi, o hayat felsefesini anlatabilir misiniz?
Kesinlikle bu spor dalı aslında çok nankör bir spor dalı. Çalışmadığınızda, antrenmanlara gitmediğinizde o kadar çok eksiliyorsunuz ki ne kadar çok antrenman yaparsanız, ne kadar çok odağınızı geliştirmek için çalışırsanız bu sporda o kadar çok ilerliyorsunuz.
Göz refleksini. Evet.
Ve çok ayrıca bir güç gerektiren spor da değil. Tamamen psikolojik bir spor aslında. Mesela ben bunda o kadar çok düştüm ki ama hiçbirisinde de bundan sonra bırakacağım demedim. Hep daha fazla çalıştım, hep daha fazlasını istedim ve şu an istediğim konuma yaklaşmış bir şekildeyim.
Çok güzel. Ben İbrahim'e de sormak istiyorum. Bunu hayat felsefesine dönüştürüp hedeflediğimiz ve odaklandığımız noktaya son sürat gidebilme psikolojisini yaşayabiliyor muyuz?
Az çok.
Az yaşıyorsunuz. Siz daha da geliştireceksiniz sanıyorum bu konuyu. Peki efendim, odaklanınca bu dikkatinizi dağıtacak başka şeyler zuhur etse dahi odaktan vazgeçiyor musunuz? Durum nedir orada?
Hayır.
Geçmiyorsunuz. Odaklandığınız yere kenetleniyorsunuz doğrusu, öyle mi?
Kesinlikle. Evet.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Siz sürekli internet oynuyorsunuz, telefona bakıyorsunuz, ondan sonra gelip bu odaklanmayı başarabiliyor musunuz?
Hayır.
Değil. Değil. Burası o zaman ne diyeceğiz? Gençleri atıcılığa davet edeceğiz.
Evet.
İnternetin o bağımlılık ruhaniyetinden geri çekebilmek için ve bu yavruların uykusuz pozisyonda geldiklerinde kenetlenmeyi, hedefe odaklanmayı başaramayacaklarından dolayı çocuklarımızın uykusunun, sıhhatinin, hatta kondisyonunun, cross yapıp kondisyon toplamasının da bu işte çok önemli olduğunu değerlendireceğiz.
Kötü alışkanlığından.
Doğru mudur hocam?
Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Yani esasında cevabı şak diye vermiş oldunuz. Allah razı olsun. Peki hocam, gençler için alırken, seçerken veya bu yavrularla birlikte hareket ederken nelerine dikkat edersiniz?
Ya şimdi branşa özgü belli başlı kriterler var. Yani herkesin değerlendirmiş olduğu işte denge, işte reaksiyon süresi, işte odaklanma. Bunlar iyi olup da işte iyi atıcı da olamayabilir yani maalesef öyle bir durum var. Birazcık yetenek, birazcık özveri, çalışmayla birçok şey olabilecek zaten. O bilinen bir şey.
Evet.
Onun dışında bir şeyimiz yok. Yani
Nerede çalıştırıyoruz? Gençlik Sporu İl Müdürümüzün o müthiş yaptığı o salon nerede?
Ali Ali İhsan Müdürümüz, evet, sağ olsunlar kendileri bu konuda bize çok destek veriyorlar.
Evet.
Saha insanı kendisi. Hani bunu söylemek ne kadar haddimize bilmiyorum ama kendisi zaten eski sporcu.
Evet.
Sporun içinden gelmiş bir insan.
Tabii Elit çok kıymetli bir güreşçiydi, milli güreşçi.
Sahadaki sıkıntılarımızı hani kendisine birebir söyleyebiliyoruz. Bizi anlıyor, görebiliyor da. Kendisine çok teşekkür ederiz biz.
Allah razı olsun. Çocukları 10 yaşından alıyoruz. Herkese açık dediniz.
Evet.
Mesela merak ettik, geldik. Bizi de çalıştırıyorsunuz. Orada her türlü şeyimiz, tabancalarımız, şeyimiz mevcut. Biz geldiğimizde çalışabileceğiz.
Evet, evet.
Doğru mu?
Evet, evet.
Nerede yerimiz? Yerimiz
Yerimiz Belsin'de, stadyumun altındayız. Biz çok amaçlı spor salonundayız.
Kadir Has futbol sahasının, futbol oynadığımız yerin altındasınız.
Evet, evet, onun altında. Evet, çok amaçlı spor salonu.
Oraya gelebiliriz.
Hı hı.
Kaydolmak için Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne müracaat edeceğiz.
Evet, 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 doğru.
Sağlık raporlarımızı alacağız. Doğru mudur hocam? Bunlarla birlikte size intikal edeceğiz ve siz çalıştırmaya başlayacaksınız.
Evet, İnşallah.
Çocukların vatanına, milletine, devletine, bayrağına bağımlı olması, onlarla birlikte ahlaklı olması, sporcunun ahlakının en yüksek seviyeye çıkması konusunda da gayretlerinizin olduğunu biliyorum.
Evet,
Çünkü örnek yetiştirdiğiniz talebelerden belli zaten. Çok teşekkür ediyorum.
estağfurullah.
Tuğba, zorlandığın müsabakalar oldu mu? Böyle bir zorlandığın müsabakanın o enstantanesini bize anlatmanı rica edeceğiz.
Evet, zorlanma şu konuda oluyor. Tamamen dikkat gerektiren bir spor olduğu için çok heyecanlanıyorsunuz aslında. Normalde heyecan diğer sporlarda sizi ileriye götürmede etkili olabiliyor. Mesela koşudur, yüzmedir. Belki çok farkına varmıyorsunuz ama atıcılıkta eliniz titriyor. Onu kontrol etmek çok zor aslında. Stresinizi, heyecanınızı en nötr seviyeye getirmeniz gerekiyor.
O müthiş bir şey söylediniz.
Bu konuda mesela silah kaldırırken atamayıp indirdiğim oluyor. Ben normalde işte 5 dakikada atıyorsam 20 dakikada atamadığım da oluyordu benim.
Güzel. Çok önemli bir şey söylediniz. Hedefe odaklanıyorum.
Hı hı.
Hedef orada duruyor. Ben buradayım. Onu vuracağım. Hedefe odaklanacağım ama şimdi onun bir heyecanı ve stresi, hocam bu da müthiş bir şey. Yani psikolojik, sosyolojik müthiş bir şey.
Evet,
Şundan dolayı söyleyince zaten idrak ediyorsun sporcu kimliğimizden dolayı. Şimdi hedef orada, vuracağım onu biliyorum ama bir heyecan var. İşte buradaki sporun ve antrenman fazlaca yapmanın, hocayla göz göze baktığınız zaman kendinizi rehabilite etmenin de bir artısı var.
Kesinlikle.
Nedir o? Sinirinizi, öfkenizi, stresinizi, heyecanınızı yenebiliyorsunuz. Yani bu branş insana müthiş bir hayat felsefesi koyuyor. Zorlandığım zaman, birilerinin üstüme geldiği zaman, hatta sinirim doruk noktaya çıktığı zaman onu yenme kapasitesine ulaşıyor.
otokontrol.
Bu çok önemli. Gerçekten buradan sevgili seyirciler, yani atıcılık deyip hedefi vurmakla alakalı bir şey tekleme o değil yani.
Esasında sinirini, stresini, o andaki panik durumunu geçebilmenin sanatı da bu diyebiliriz yani, değil mi?
Kendini kontrol edebilme, evet.
Bu konuda sen ne düşünüyorsun İbrahim'ciğim? Doğru söylüyoruz herhalde.
Evet, doğru, kesinlikle.
Sen de bunları yaşıyorsun belki.
Evet.
Stresini yenebiliyor musun?
Yenebiliyor.
Yenebiliyorsun ve arkadaşlarınla beraber idmana mesela kaç kişi giriyorsunuz? Kaç tane arkadaşın oluyor antrenmana girdiğinizde? Hedef diyelim 10 tane hedef var karşıda. Siz 8-10 kişi aynı anda mı atışları yapabiliyorsunuz? Yoksa tekleme mi çalışıyorsunuz?
Evet. Herkes kendi yolunda çalışıyor.
Evet.
Evet, herkesin ayrı ayrı yolu var. 8 tane elektronik olmak üzere.
Evet.
Herkes atış yapıyor.
Orada çalışıyorsunuz.
Evet, orada çalışıyoruz.
Peki hedefi vuramadığın zaman uf be kaçırdım gibi böyle üzüntülere düçar oluyor musun?
Tabii herkeste olur o.
Ay canım herkes.
Herkeste bir stres, bir üzüntü, sinirlenme.
Rabbim inşallah hedefi tam vurmayı, milli takıma girmeyi, arkasından İstiklal Marşı'nı dünyada, Avrupa'da dinletmeyi, olimpiyatlarda dinletmeyi nasip etsin.
Amin. İnşallah.
İnşallah.
Ben böyle dualarımı size yapıyorum. Hocama yeniden dönüyorum. Bu insanların stresini yenmesini, o böyle hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem esas pehlivan diyor. Sinirlendiği zaman öfkesini yenebilendir diyor Peygamber Efendimiz.
Evet. Evet.
Bu kıstası nasıl işliyorsunuz da çocuklarımıza başarı elde ettiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, o gerçekten orada o stresi, o baskıyı kaldırabilmek hani birden fazla koordinatif yeti gerektiriyor. Çocuklar ister istemez strese giriyor. İşin içinde bir de hesap var. İşte sayısal olarak attığı rakamı görüyor. Kendini kontrol edecek, inatlaşmayacak hedefle. Eğer odağa dağıldıysa ne yapması gerektiğini sürekli biz telkinde bulunuyoruz. Çünkü çok fazla müdahale edemiyoruz sporcuya. Bazen sporcu kendini kapatabiliyor ister istemez. Çünkü o kadar kaptırmış kendini, duymuyor, görmüyor. Zaten ses yasak bizde.
Evet.
Arkadan sesli müdahale etmek. Bu sürekli empoze ede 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 bir süre sonra artık onlar da kendilerine oturtturuyorlar bu durumu.
O.
Hata yaptığı zaman ne yapması gerektiğini kendi biliyor.
Kendisi biliyor.
Evet.
Tebrik ederim. Bunu da öğretmek önemli hocam.
Evet.
Yani sultanım gerçekten çok şey anlatmak gerekiyor. Çocuklara çok iyi örnek olmak gerekiyor sanıyorum. Siz de bazen atış yapar mısınız evlatlarınızla?
Atıyorum ben de bazen atış yapıyoruz. Final atıyoruz beraber.
Allah Rabbim kolay.
Evet.
Sizi geçen elemanlarınız oluyor mu?
Geçiyorlar.
<laughs> Tebrik ediyorum.
<laughs>
O önemli. Sizi geçen elemanı yetiştirebilmek çok önemli.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet.
Ben Tuğba kızım, atıcılıkla alakalı şeyleri öğrenmiş olduk. Yani hem bir seyirci gibi anladık, dinledik. Hem böyle işin uzmanlarından dinlemiş olduk. İleriki tarihlerdeki hedeflerinizi alalım. Neler yapmak istiyorsunuz?
İlerideki hedeflerim milli takıma girip Ülkemin bayrağını böyle göklere kadar dalgalandırmak istiyorum. Yabancı ülkelere, yurt dışına gitmek, orada da hem ailemi hem hocalarımı, bana destek veren devletimi sonuna kadar temsil etmek istiyorum.
Tebrik ederim. İnşallah Rabbim bu gayretlerinin neticesini verir.
İnşallah.
Tüm dünyada, Avrupa'da İstiklal Marşı'nı dinletmeyi Rabbim nasip eder. Geçtiğimiz günlerde burada dünya ikincisi olmuş, dünya şampiyonu olmuş Kayseri'mizin evlatlarından Muay Thai'ci arkadaşlar vardı, Wushu'cu arkadaşlar vardı. Onlar işte kategori, yani siklet siklet çıkıyorlar. 48 kilo, 51 kilo, 57 kilo, 60 kilo, 54 kilo gibi. Sordum hedefleriniz nelerdir diye. Hocam ben kendi hedefim Dünya Avrupa şampiyonu olup işte İstiklal Marşı'nı dinletmek ama esas bizim takım olarak hedefimiz bu İstiklal Marşı'nı gittiğimiz ülkelere ezberletmek. 48'de çıkıp İstiklal Marşı, 51'de çıkıp İstiklal Marşı dinledim.
Evet.
Herkese ezberletmek istiyoruz dediler. Gözlerim doldu doğrusu. Sizin de gayretleriniz bu meyanda. Teşekkür ediyorum. İbrahim'ciğim, hedeflerini öğrenmek isterim.
İlk hedefim milli takıma girmek. Sonrasındaki önümüzdeki yarışmada Avrupa'da dereceye girmek. Çok öyle birinci, ikinci değil de sıralamaya girmek.
İnşallah.
Sonrasında dünyada rekor kırmak istiyorum.
İnşallah. Tebrik ederim. Masa tenisçi arkadaşlar vardı bizim Halil İbrahimgil. Halil Adakgil.
Halil Hocam.
Halil Adak kardeşim de ilk Kayseri'ye geldi 12 yıl önce. Böyle oturduk, program yaptık. O da aynı evladımın söylediği gibi sporcularımıza, çünkü Kayseri'de masa tenisi o zaman hiç yoktu. Sağ olsun Bekir Yıldız Başkanımızın teşvikleriyle, gayretleriyle, o zamanki Murat Bey, Murat Eskici İl Müdürümüzün de gayretleriyle müthiş bir yere geldi. Şimdi hem Avrupa şampiyonumuz var, hem Balkan şampiyonumuz var, hem de Çinlileri yenen Kayseri'nin sporcuları var. Dünyanın en iyilerini yenen. O zaman sıralamada 78. sırada falan olursanız falan masa tenisinde dünyada sıralamaya girdim diyordunuz. Şimdi ilk üçte olan evlatlarımız oldu. Ben bu temennini o 12 sene önceki Halilgil'in temennisine benzetiyorum. Başarılar diliyorum. Rabbim yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim.
Hocam son sözlerimizi almak isteriz. Atıcılıkla alakalı Kayseri halkına neler söylemek istersiniz?
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde biz bu faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Biz hizmet vermeye açığız. Bütün gençlerimizi, sporcularımızı, çocuklarımızı, yetişkinlerimizi, herkesi bekliyoruz. Kapımız sonuna kadar açık.
Bekliyorsunuz. Kapımız açık. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz son derece gayretli çalışıyor.
Evet.
Buradan İl Müdürlüğü'ne tekrar teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız. Tuğba'cığım, sen son sözlerini almak isteriz.
Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum bize konuk ettiğiniz için.
Daha sonrasında kendimi daha iyi yerlerde görmek istiyorum.
İnşallah. Tüm Kayseri halkını da davet ediyoruz atıcılığa.
Aynen.
Teşekkür ederim. İbrahim'ciğim, senin son sözlerini almak isterim güzel evladım.
Ben de teşekkür ederim sizden. Davet ettiniz, bizi misafir ettiniz burada.
İnşallah bir başka programda şampiyon olarak sizleri
İnşallah, tabii. İnşallah.
İnşallah.
burada konuk etmek isteriz.
İnşallah.
TV Kayseri her zaman olduğu gibi amatör sporcunun ve sporun hep yanında. TV Kayseri ailesine ben de buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum. Katkı verdiğiniz çok teşekkürler hocam.
Estağfurullah.
Sevgili seyirciler, bir amatör spor programının da sonuna geldik. İnşallah bir başka programda bu evlatlarımızı şampiyon olarak burada ağırlamak istiyoruz. Yeni bir programda buluşmak üzere selam ve saygılarımızı sunuyoruz efendim.